Tamam hadi izin verdim. Devam et. Hadi hadi izin verdim, gidebilirsin.
Adam izin verdi.
Sağ ol canım.
İzin verdim, izin verdim.
Broadway.
Aa, araçla mı gidiyoruz?
Aha.
6 kişi araca geçmiyor.
Evet, araçla gidiyoruz herhalde.
Önce kaykayla gideriz.
Yol tamam araç.
Aa, çok iyi lan.
O kaykay.
Aha bildim valla.
Aa, bende görüntü yok.
Bende gözükmüyorlar lan. <laughs> Bende de.
Boş sadece.
Senin bana olan oldu ki.
Ben de hepiniz görünüyorsunuz. Bana hepiniz görünüyorsunuz.
Aynen.
Ben de.
Ben gözükmüyor hiçbir kimse.
Oğlum zıplamamız falan gerekiyor lan.
Çık hemen gir, çık
Yolda
Aa şey lan
hemen gir. Geç
signlar çıkıyor.
aynen.
kalmadan çıkın girin hemen.
Bir kere ölebilirsin dedi.
Oğlum nasıl vuracağız lan bunları?
Zıplayarak.
Zıplayarak herhalde.
Yarak mı?
Buzlayarak.
Evet evet. Zıplayarak, zıplayarak.
Oğlum biz bak yan yana durun. Herkes bir sıra alsın. Zaten geçemezler.
Aa bunlar ne ya?
Mantıklı ama biri beni kaldırsın.
Ha, çıkıp girince düzeliyor.
Bu lazer o.
Evet.
Az şey.
Ne oldu? Senin bana size Xbox kaldırmıyor diyordunuz.
İşte abi Xbox var, Xbox var.
Kaldırmıyor, kaldırmıyor.
Aha. Yerde çukurlar oluyor beyler, çukurlara dikkat edin.
Aynen <laughs> düştü.
Evet, gelmeden önce signlar çıkıyor zaten.
Oğlum neyi takip edeceğimi şaşırdım artık ya. Mal gibi oldum
Aynen ya.
Aa düştü.
ya.
Çukur geliyor.
Bura çok kötüymüş ya.
Beyin amcıklaması, beyin amcıklaması yaşıyorum şu anda.
Şunu bir halledeyim aga. Heh. Gelen var.
Çukur geliyor.
Oo zıplayın.
Of.
Oha.
Gene düştüm ama. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Ben de düştüm lan.
La ilahe illallah. Aha!
Ananı
<laughs> Tam kalkıyordum lan 2-1. Aha gene kalktım.
araba çarptı oğlum.
Ah.
Arabanın üzerine
Ah.
Lan bir canım kaldı.
<laughs> Herkes öldü.
Vallahi buraya yetişemedim sana. Son an. Bak ya.
Ağzına bu çok kötü lan.
Abi zormuş ama ha.
Gücüm de olmuyor.
Başlar kolay geliyordu, bu zormuş.
Oğlum kal. Bak biri kaldırıyorsa onu koruyun. Ben bir şey kaldırıyorum.
Dur.
Aa!
Apple'ı kaldıramıyorum.
Aha. Birini kaldırıyorum derken ölüyorum.
Oo.
günü.
Kaldırtmıyor ki. Son anda kaldırdım birini vallahi. Aha araba geldi.
Ananın
Molotof atmaya başladı.
Abo yandım lan. Düştüm lan.
Aa!
Oğlum kaldırın lan.
Amına koyayım fazla kolaydı zaten. Bir de boss geldi.
asiktir.
Aa!
Ya bu lazerler çok kötü.
Ya zıplayarak bak, zıplayarak vursun. Zıplayarak zıplayarak.
Oğlum zor oluyormuş lan. Çok kişi.
Aa bak.
Oğlum süper de yok.
Böyle öldü.
3, 2, 1, 0.
Asiktir. Ah yediriyor.
Adamsınız ha.
Ananın öne gittik.
Oha.
Oha.
Amına koyduk bunu.
Aa!
Amına koydum onun. Hepinizin amına koyacağım.
Allah! Ekber, ne oluyor lan?
Of.
Araba geldi gene amına.
Düştüm lan.
Aha can aldım. Can aldım.
Kas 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 süper kas.
Aa can hepimize vermedi lan.
Bir jetpack'liler eksikti.
Oğlum neredeyim amına koyayım?
<laughs>
Zıpla vur, zıpla vur.
Hayır, A ile X'e basın.
Zıpla.
A ile X'e basın. Vurarak yükseliyor.
Vurarak, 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 vurarak. Aynen anamda yapınca
Bak benimkini görüyor musun?
Gene nasıl düştü bu ya?
Kaldır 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 kaldır. Ben de kal.
Aa kafam.
5, 4, 3, 2, 1.
Ben adamları karıştırdım da ondan ben yine adamları karıştırmışım.
basılı tutunca saniyeyi saymıyor.
Abi bir şey söyleyeyim, ben demin şey aldım.
Durduruyor orada.
Can aldım.
Aha.
Aha boss'a geldik.
Sadece bana verdi yalnız.
Ya öyle yapıyor bro.
Ulti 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 ulti.
Bazı canlar direkt sana.
Bir tek bende mi
Ultimiz
Aha.
var lan?
var ultim var.
Mikey kim?
Michelangelo. Ya turunculu.
Bas.
Enerjim çok az.
Oğlum buna nasıl vuracağız lan?
Tamam ben ultimi attım artık ölebilirim.
Lan.
Direkt düştük düştük vallahi düştük. Oha, üçlü combo. Ama enerji lazım ya.
Enerji çok az ya.
Kim açın dedi lan zoru diye.
Ah ben de düştüm.
Ağzını.
Ay amına koyayım ya.
Oh şimdi hepimiz orada düşeceğiz.
Oraya bomba atıyor şerefsiz
Baba hep
Ben de düştüm.
ya.
<laughs>
Farmıyor.
Eyvah. Ezdi amına.
Tamam, en azından dirileceğiz. Birisi ölmesin de oyun gitmesin. Diriltiyor oyun bizi de.
Oha, havaya sıçradım, havada vuruyor.
Ay ay mina mina mina.
Beyler bence bak bir kişi geride kalsın. Biri birbirimizi kaldırabilmek için.
Kaldıralım kaldıralım.
Aha ezdi ya lan. Yetişemedik vallahi.
Ağzını
Burayı geçemeyeceğiz ha.
Oğlum vuramıyor ki buna.
Oğlum çok zormuş lan, zor.
hemen ölüyor ya.
O önüne geçince eziyor.
Ben söyledim.
Ben kaldırıyorum abi birilerinizi. Siz rahat olun.
Oğlum arabaya vuruyor,
Oğlum önüne
Siz vurun.
benim canım gidiyor lan.
geçmeyi bırak.
Siz vurun, ben kaldırıyorum. Siz vurun vurun.
Aynen araca dokunsan bile canın gidiyor.
Vurun vurun, ben kaldırıyorum, vurun.
Nasıl vuracağız?
Aracın yanına gidip vuruyorsun.
Şu bombaları
Ama
Canın gidiyor.
atarken yanına girmek lazım ya.
evet, bomba atarken.
O zamana kadar dodge'layın sadece.
Hay ya koyayım.
Yetişemedim birine. Yanlış zamanlama.
Acaba zıplasak araçtan kurtulur muyuz?
Ha şimdi girin. Şimdi girin. Yanına.
Aynen bomba atarken vuruyorsunuz. Üstüne bak bomba amına koydum bunu.
Vurdukça yaklaşıyor, sonra gücü gidiyor.
As April'ı kaldıramadım.
Ha.
Bir şey diyeceğim, zıplayınca araçtan kurtuluyorum diyecektim.
Kurtuluyor ne? Ben de düştüm.
Ateş götünden aldım.
Game over oldu biz.
Ağzını.
9.
5 tane erkek bir tane kadını koruyamadınız. Sizi kınıyorum.
Hmm.
Çok yaklaşmayın, arabaya yetiyor ya. Çok yaklaşmayın da.
Aa, Ozan abi atsa lan. Game over dedi ona.
Az siktir.
Evet.
Evet,
Ben de düştüm.
5 erkek koruyamadınız bir karıyı.
canları bitti.
Canları bitti çünkü canları.
Benim de bir tane var. Ben de biteceğim birazdan.
Benim hala 3 tane var.
Jeton at Ozan, jeton at.
Öyle jetonun yok mu?
Orada jeton yok ki.
Yine düştüm ya. Dokunduğu gibi düştüm arkadaş.
Aa, bu arabanın da.
Jeton at, jeton at.
Jetonum acıyor.
Abi kalkamadan yerimden iki kere düşürdü ya.
O ibne. Onun her türlü vuruyor, bomba atıyor.
Bomba attığında vurun, sonra geri kaçın.
Hadi
Bomba
Hayır
Rap kim lan,
atarken
be.
ulti at. Ateş ulti at.
vuracağınız. Ulti atın, vurun. Oo, bayağı en büyük atınca ha.
Az siktir, kaçamadım.
Of, hepinizi ezdi lan.
Oo.
Dojla dojla sadece şimdi. Heh, şimdi kaldırabilirsin. Zıpla şeylerin üstünden.
Aa, beni bıraktı oraya gitti.
Aha.
Yetiştim. Az siktir, tam yetişmiştim ya.
Tutamadım.
Nestan böyle iyi, canım full geldim.
Oh, gene aynı hata yaptım.
Benim hiç canım yok. Ben adam kaldırıyorum sadece. Haberiniz olsun şu an.
Aha.
Derken düştüm.
İbne nasıl kı?
En üstteyim.
Oha.
Siz saldırın, ben kaldırmaya çalışayım sizi düşerseniz.
Düştüm.
Geliyor. Aa!
<laughs>
Ah siktir, nereye düştüm ya?
Yetişecek yetişecek. Yetişemedik.
Oha!
Aa, ne oldu lan?
Hepimiz de mi öldük?
İki
Daha iki kişi kaldı.
Aha.
kişi kaldı.
Az siktir, bitirin lan bu işi.
Çok az kaldı.
O gücü de çok az lan.
<laughs> Bitirmeden gelmeyin.
Hadi Splinter Usta.
<laughs> Ateş her türlü ezdi orada.
Oğlum çok az canı var. Süper müper bir şey yok mu şöyle? Bisküvit misküvit bir şey.
<laughs> Bastırsın.
Bas bas bas.
Vur vur vur, kaçmadan vur.
Oğlum vursanıza şuna.
Oğlum bu yanına gittim bir şey yapıyor. Götüne gitti yanıma kaldı.
Bro çok az canı kaldı.
Ama vur.
Boş ver, vur.
Aa bak gitti, bak vur vur.
Hadi. Hadi.
Hıh.
Heh.
Heh.
Ah.
Hay anasını avradını ya.
Vurmayınca ekşimiyor.
Ulan zor seçmeyecekmişiz. Hata etmişiz. <laughs> Ama güzel oluyor.
Yok be, güzel güzel böyle zevkli.
Eğlenceli oluyor gene.
O değil, siz gömecek misiniz acaba?
Geleceğiz geleceğiz. Her bölüm için yeniliyor.
İnşallah.
Gördüm az önce.
Her zamanki gibi takımın yükünü sırtlayan Ethem abim ve Ateş.
Aha. Schneider baba. Schneider baba. Schrader.
Ya ömrüm taşımakla geçti ya.
Sına.
Yeter ya.
Şıhrader.
İyi, her bölümü 3 can veriyorsa iyi ya.
Kaç bölüm var lan?
Çok var ya.
Bir şey diyeceğim. Turtle değil mi? Bize herhangi bir şey sağlıyor mu?
Ne?
Level falan var burada.
Yok şeyler sadece ya, challenge'lar.
Ha.